Merhaba değerli takipçilerim, Bursa Ulaşım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konu 2007 model Mercedes-Benz O345 Conecto ile sizlerleyim. Şimdi aracın içine geçelim. Bu şekilde kapımızı açalım. Yine kapımızı bu şekilde kapatalım. Araç BURULAŞ çıkışlı. Orhaneli Belediyesi'ne hibe edilen 16 BZP 06 plakalı Burulaş'taki 06 filo kodlu araç. Bu şekilde şöyle bir size göstereyim. 16 BZP 05 ve 06 plakalı araçlar Orhaneli Belediyesi'ne hibe olmuştu. Bu araçlardan 06 filo kodlu olan bu araç Orhaneli Belediyesi tarafından satışa çıkarıldı. Bu işlemin ardından alan kişi farklı kişiye satarak şu anda gördüğünüz konuma getirildi. Ve şu anda bu araçla ilgili ilk videomuzu çekiyoruz. Şöyle Burulaş'tan kalan yazıları ve aracın plakasını da burada görmektesiniz. Araç bir müddettir burada yatmakta. Şöyle kapımızı açalım ve kokpit kısmına geçelim. Araç yatışta olduğu için aküleri çıkartılmış ve bir süredir burada bu şekilde yatmakta.
İlerleyen süreçte aracın yıkamasıyla da, yıkamasının ardından akülerinin bağlanmasıyla da detaylı tanıtım videosunu da sizlere çekeceğim. Tabi tanıtım videosunda aracın marşa basışı ve de ufak bir sürüşü de sizlere göstereceğim inşallah. Araç uzun bir süredir yatışta olduğu için bayağı bir tozlanmış durumda. Tabi aküsü olmadığı için kilometreyi de göremiyoruz. Kaç kilometre olduğu bilgisini de sizlere aktaramıyorum. Şöyle bastığımız zaman bu kapı ve arkadaki iki kapı açılmakta ve üstteki kapıya bastığımız zaman da kapı tuşuna buradaki diğer kanat açılmakta. D, N ve R tuşlarıyla beraber Void otomatik şanzımanın vites tuşlarını burada görmektesiniz. Dörtlü tuşumuz burada ve diğer tuşlar da yine burada yer almakta. Yine burada aydınlatma ile alakalı tuşları da görmektesiniz. Far kolumuz da burada yer almakta. İmdatımız hemen solda. Ve aracı sizlere şimdiden bu şekilde göstermek istedim. Aracın künyesi de hemen burada yer alıyor. Şu an araç kullanılmadığı için veya herhangi bir işlem henüz başlamadığı için burada kullanılan bazı parçalar da araç içerisine depolanmış durumda. Bu aracı alan abimizle görüştüğümde şu an için herhangi bir ticari olarak bir düşüncesinin bulunmadığını, ilerleyen şartlarda belki karavan olarak kullanılabileceğini de bana aktardı. Şöyle içerideki çürümeleri de şu şekilde gösterebilirim. Tutamaçlarımız bu şekilde.
Şöyle bütün kapıları elimizle açabiliyoruz. Videoyu çekmek için sabırsızlandım. Böyle bir içerikten haberiniz olsun istedim. Çok bekleniyordu. Ben de çok çekmek istiyordum. Hatta bu araçlar Orhaneli'ye hibe olduğu zaman Orhaneli Belediyesi ile görüşüp orada bir video çekmeyi de düşünmüştüm. Fakat hem fırsat olmadı hem nasip olmadı. Araç ilerleyen zamanda tekrardan yine Bursa'da karşıma çıktı ve sizlere bu videoyu bu şekilde çekmek nasip oldu. Evet, şimdi fark ettiğim bir detayı da sizlere göstermek istiyorum. Yine bu şekilde kapımızı açalım ve içeri girelim. Hemen şurada bir ilk yardım setinin bulunduğu bir yer. Bu şekilde kapağını çıkardığımız zaman şöyle bırakalım. Burada reflektörün bulunduğu bir yer var. Burada da hemen şu altta çıkartabilirsem sargı bezi. Bu da böyle bir detay. Şöyle bakalım. Üstünde Almanca yazıların bulunduğu bir parça. Şöyle çevirelim. Şimdi şunu açıp size o şekilde göstereyim. Bir elimde kamera varken diğer elimle tek başına açamıyorum. Evet, belki de yıllardır hiç kullanılmayan reflektör burada bu şekilde yer alıyor. Böyle buradan çıkıp bu şekilde gösterebilirim. Kapağını da şöyle yaparsam kapatabileceğimi düşünüyorum.
Evet, ilk deneme başarılı değil. Sanırım oluyor. Evet. Şimdi oldu. Şöyle de oturtalım. Evet. Görev başarılı. Şimdi aldığımız yere bu şekilde tekrardan bırakalım. Evet. Bu şekilde kapattık. Elimin durumunu da bu şekilde <laughs> göstermiş oldum sizlere. Şoför camımız. Ekranın ayar yeri burada. Burada da takograf yer alıyor. Şöyle toz detaylarını size özellikle göstermek istiyorum. Bu arabanın temiz halini gördüğünüzde veya temizlenirkenki halini gördüğünüzde daha da anlayabilin diye. Sadece kokpit kısmını bu şekilde göstermem bence yeterli olacaktır. Temizlemek için bayağı bir zaman gerekecek. Şimdi şurayı göstermek istiyorum. Şöyle hemen. Bu direkt şoförlerin mükemmel bir kurtarıcısı diyebilirim size. Bir eliyle direksiyonu kullanırken dönüş yapacağı zaman bazen buradan bu şekilde destek alabiliyor. Ve bu bence ve bazı şoförler tarafından da bildiğim kadarıyla keyif verici bir özellik. Bunu da size göstermiş olmak istedim. Evet, sanırım şimdilik buradan aktaracaklarım bu kadar. Tekrar da aracın dışına çıkalım. Şöyle kapımızı kapattık. Kapımızı açtık. Sesi tekrar duymanızı istiyorum.
Evet, şimdi kapımızı tekrardan kapatalım. Normalde tabi akü olduğu zaman şuradan kapağı açtığımız zaman şuradaki tuş yardımıyla kapımız açılıyor. Yani çoğu Instagram'da gördüğünüz videolarda tuşa basıp atlıyor kapı kapanmadan, o şekilde çıkıyor gibi gösteriliyor ama tabii ki <laughs> bu şekilde değil. Tabii her araçtaki sistem farklı. Bu araçtaki sistem bu şekilde. Şöyle açabilirsek eğer. Evet. Orta kapımızı da açalım. Öyle. Ortadan da bu şekilde görün. Tekrardan şöyle çektik. Bu kapıyı da aynı şekilde böyle çektik ve kapımızı kapattık. Bu kapıyı içeriden göstermiştim size. Yine şöyle açmak gerekirse açalım. Bir yandan bu kapı tekrardan açıldı. Kapı açılabiliyor, problem değil. Şöyle tekrardan kapatalım. Buradan çekmemiz için herhangi bir yer mevcut değil. Diğer kapıda mevcut. Diğer kolda var ama burada yok. Muhtemelen cam değişimi yapılmış. Evet, cam değişimi yapılmış. Şöyle bakalım, açabiliyor muyuz? Şöyle mi acaba? Evet. Buradan da böyle detayları gösterelim. Buradan motor suyu da konmakta. Şöyle içini de görüyorsunuz. Burası bu şekilde. Şöyle elimizi de sıkıştırmadan kapatalım. Burası sanırım kilitli. Evet, açıldı. Burası da bu şekilde böyle. Ben size baya baya tanıtımını yapmış oldum aslında. Bu şekilde kapatayım. Ama motor kısmı Henüz açılmıyor. Yine burada bir kısım var. OM457 HLA tip motorunu da bu şekilde göstereyim. Sıralı 6 silindir burada yer almakta. Şöyle kapatırken de çarpmak istemediğim için şöyle yapıyorum. Motoru da bu şekilde gösterdik. Peki buralar açılıyor mu? Sanırım hayır. Ya da farklı bir şekilde açılıyorsa da bilmiyorum. Bakalım. Evet, bilmiyorum, o yüzden fazla da kurcalamak istemiyorum. En azından şimdilik. Evet, burada bir çürüme göze çarpmakta. Buraya geldiğimizde de evet, burası kilitli. Evet, ben size aslında tanıtım yapmış gibi oldum ama bu videoyu tanıtım olarak paylaşmayı düşünmüyorum. Bu videoyu sadece ön hazırlık videosu olarak paylaşmayı düşündüğümü de belirtmek istiyorum. Evet değerli takipçilerim, devamının gelmesi için beğenilerinizi, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi esirgemeyiniz. Farklı içeriklerle ve bu içerikle yeni videoların geleceği günlerde görüşmek üzere. Evet, kapımızı kapattık. Bonus kısmıyla karşınızdayım. Evet. Üslü bir yardımıyla şöyle ufak bir temizliğe başlangıç yapalım.
Bu şekilde bir başlangıç temizliğimizi yapmış olalım. Kapımızı kapatalım, camlarımızı hemen şöyle hızlıca bir kontrol edelim. Toz ihtimalini azaltalım. Tavanımız da kapalı. Evet. Birinci bölümün sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere.